Merhaba arkadaşlar. Açıortayla alakalı soru çözümü yapacağız. Ee, hem iç açıortay hem dış açıortay karışık sorular var. Sonrasında ise bugünden sonra M E P kitabındaki e, dokuzuncu sınıf M E P kitabındaki üçgende açı üçgen kısmıyla alakalı yerleri çözmeye başlayacağım. Sonrasında her konu anlatımında hem kendim sorularımı çözeceğim hem de M E P kitabındaki sorulara bakacağım ve onları kanalıma yükleyeceğim. Ee, takipte kalırsanız memnun olurum. Şimdi bir A B C üçgeninde D noktası iç açıortayların kesim noktasıymış buradaki noktamız. Şimdi iç açıortayların kesim noktasıysa ben ne söyleyebilirim? Demek ki buradaki A'daki açı iki eş parçaya, B'deki açı iki eş parçaya ve C'deki açı iki eş parçaya ayrılmış. Bunları söyleyebilirim. Bana A B C, bu B açısını soruyor. Şimdi harflendirelim arkadaşlar. Bakın buralara A diyelim. Bunlara B diyelim. Bunlara da C diyelim. Benim üçgenimde iki tane A, iki tane B, iki tane C var. yüz seksen derecelik bir ölçüye sahipse her tarafı ikiye bölersem A B C'nin doksan derece geldiğini göreceğim. Daha sonra şurada bakın minik bir üçgen yakalıyorum. Pembeyle taradım içini size. Bu üçgende arkadaşlar iç açılar toplamına bakarsam bir tane A var, bir tane yüz on var, bir tane de C var. yüz seksen yapacak. yüz onu diğer tarafa attığım takdirde A artı C'nin yetmiş derece kaldığını göreceğim. Şimdi şu iki tane denklemi kıyaslarsam burada A artı B artı C doksan yazıyor. Ben A ile C'nin toplamının yetmiş olduğunu biliyorsam bu durumda doksan gelebilmesi için B'ye yirmi kaldı. Bana sorulan yer hem burası hem burası. Yani A, B, C dediği yer buranın toplamı. Burada dikkat ederseniz iki tane B var arkadaşlar. iki tane B olduğu için bizim aradığımız cevap kırk yapacak. Evet, sorumuzun çözümü böyle olmalıydı arkadaşlar. Peki. Kolay bir soruydu bu. Diğer sorumuza geçelim. Ee, burada bir A B C üçgeninde C D'nin açıortay olduğunu vermiş. A C'ye on altı, B C'ye on iki uzunluklarını vermiş. Üçgenin çevresinin kırk iki olduğunu söylemiş. A D uzunluğuyla D B uzunluğunun farkını sormuş arkadaşlar. Peki yapalım hemen. Burada açıortayım varsa e, ne yapacağım ben? A D ile D B arasında bir oran yazarım. Bakın burada on altı on iki varsa sadeleştirirsem dörde böldüm dört x, dörde böldüm on iki, üç x yazabilirim. Bu üçgenin çevresi yani on altı burası, on iki. Bir de bakın burası dört x, üç x daha yedi x. Toplam kırk ikiymiş. on altı on iki daha yirmi sekiz yaptı. Diğer tarafa atarsam yedi x eşittir on dörtten her tarafı yediye bölersem x'i iki buldum. Arkadaşlar x'i iki bulmak demek dört kere ikiden A D'yi sekiz, üç kere ikiden D B'yi altı bulmak demek. Ben A D uzunluğuyla D B uzunluğunun farkını arıyorum. sekizden altı çıktı. Cevabımız iki gelecek. Evet, bu şekildeydi çözümümüz. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Burada arkadaşlar bir e, üçgenimiz var. Yine bir iç açı ortay sorusu olduğunu görüyorum. E, A D'yi sormuş. Bakın bu içerideki uzunluğu sormuş. Bu içerideki uzunluk iç açı ortay uzunluğu. Bununla alakalı bir formül vardı. Bu formülü uygulamadan önce ilk önce benim A C'yi bulmam gerekiyor. Peki A C'yi nasıl bulacağım? Açı ortayın burası olduğu için, bakın şu adam açı ortay olduğu için soldaki parçaların oranı yani beş bölü üç, sağdaki parçaların oranı yani A C bölü altı. Bir içler dışlar yaparsam otuz eşittir üç A C bulacağım. Her tarafı üçe bölersem A C'nin on geldiğini yakalayacağım. Burayı on buldum. Burayı on bulduktan sonra ben A D'yi arıyorum. Peki A D'nin formülü neydi? A D'nin formülü kök içerisinde buradaki beş ile buradaki onun çarpımından, yani beş çarpı ondan buradaki üç ile buradaki altının çarpımını çıkartacağım. Yani ne gelecek? beş kere on elli, üç kere altı on sekiz, çıkartırsam kök otuz iki bulacağım. otuz iki on altı ile ikinin çarpımı, on altı dışarıya dört diye çıkarken iki içeride kalacak. dört kök iki bizim aradığımız doğru seçenek olacak arkadaşlar. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. Peki, kapatıyorum şimdi burayı. Diğer sorularımıza geçiyorum. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar bir iç açıortay sorusu daha görüyorum. Ee, burada bakın yine bir önceki çözdüğümüz sorunun aslında benzeri. Bakın burada altıya dokuz bir oran var. Şimdi ben sadeleştireyim altı ile dokuzu. Şu A B ile B D'yi bulayım. Yani burada şu adam açıortay olduğu için arkadaşlar A D uzunluğu. Ben ne yapabilirim? Soldakilerin oranı yani A B ile e, pardon, B D'nin oranı, bakın burayla buranın olan oranı dokuz ile altının oranına eşit. dokuz ile altıyı sadeleştirirsem üç bölü iki bulacağım. Ne demek bu üç bölü iki? Ben A B'yi üç x yazarsam B D'ye iki x yazacağım demek. Peki bunu yazdım. Şimdi ortadaki uzunluk iki kök on beş nasıl bulunuyor? Kök içerisinde <coughs> üç x ile dokuzu çarpıyorum. Eksi iki x ile altıyı çarpıyorum. Şimdi buradan devam edelim. iki kök on beş eşittir kök içerisinde dokuz kere üç x'ten burası on sekiz x, altı kere iki x'ten burası on iki x gelecek. Bir adım daha uzatalım. iki kök on beş eşittir on sekiz x'ten iki x çıkarsa altı x. Şimdi bakın her iki tarafta kök var. Kökten kurtulabilmek için her iki tarafın karesini alarak işlemime devam ediyorum. Bu kare alma işlemini ilk başta da yapabilirdik arkadaşlar. Ben uzattım nedense bilmiyorum. iki kök on beşin karesini altmış bulacağım. Buranın karesini alırsam altı x bulacağım. Her tarafı altıya bölersem x'in on geldiğini bulacağım arkadaşlar. Bana sorduğu uzunluk A B uzunluğu. X'e on yazarsam üç kere ondan cevabım otuz gelecek.
Çözümümüz bu şekilde olacaktı. Burada açıortay uzunluğunun arkadaşlar şu formülde bulunduğunu bilelim. Bu önemli olabilir. Belki bazen sorular e, sorulabilir. Yani bize bu uzunlukla alakalı bir soru gelebilir karşımıza. <coughs> Şimdi arkadaşlar bu seferki sorumuz bir dış açı ortay teoremi. Görüntü zaten belli. Dış açı ortay konu anlatımında bundan bahsettik. Bakın beş C D üç B C diyor. Bunları bir aktaralım yerlerine. Ben D C'ye arkadaşlar üç X dersem B C'ye beş X diyeceğim, yazdım. A B ile A C'nin toplamı yirmi ikiymiş. Şimdi dış açıortayı bir kullanalım. Bakın üçgenin burası. Bu üçgende arkadaşlar şu uzunluk dış açıortay. Peki nasıl kullanılıyor? üç x bölü sekiz x yazalım. Eşittir A C bölü A B. Sadeleştirirsem x'ler gider. üç bölü sekiz bulacağım A C ile A B'nin oranını. A C ile A B'nin oranında üç bölü sekiz varsa ben A C'ye üç K yazarsam A B'ye sekiz K yazacağım. Ve soruda verilen şu bilgiye bakarsam bu ikisinin toplamı yirmi iki ise sekiz K ile üç K'yı topladım yirmi ikiye eşitlersem on bir K yirmi ikiden K'yı iki buldum. Bana A C'yi sormuş. Ben A C'ye üç K demiştim. K yerine iki yazarsam cevabım altı gelecek arkadaşlar. Çözümümüz bu şekilde olacak. Evet, burada da arkadaşlar dış açıortay teoremini kullandık. Dikkat edelim lütfen. Önemli formüller bunlar, önemli kurallar arkadaşlar. Evet, buradaki soruya geliyorum. Dikkat edersek buradaki soruda da bir dış açıortay bariz belli gözüküyor. Kuralımız zaten belliydi. Kuralımızı hatırlıyoruz. Bu dış açıortay kuralını burada kullanmaya çalışalım hemen basitçe. Kural nedir arkadaşlar? Üçgenimiz burası. Bu üçgende arkadaşlar şuradaki uzunluk bizim dış açıortayımız. O zaman burası dış açıortay olduğu için arkadaşlar yapacağımız işlem belli. Ee, ben burada ee, ne yapacağım? Formülü yani kuralı uygulayacağım. Yapacağım çok ekstrem bir şey yok. Yani şunu yapacağım. dört bölü buranın tamamı yani dört artı x eşittir. Şu içerideki parça bölü bu dışarıdaki parça. İçler dışlar yapıyorum. dört kere beş yirmi. iki ile dördü çarptım. iki ile x'i çarptım. sekizi diğer tarafa atarsam on iki eşittir iki x bulacağım. Her tarafı ikiye böldüğüm takdirde x'in altı geldiğini rahatlıkla yakalayabileceğim arkadaşlar. Peki, gayet güzel. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Burada arkadaşlar bir e, yine dış açı ortaydan e, bahsedildiğini görüyorum. Peki bu dış açı ortayı biz burada nasıl kullanmaya çalışacağız? İsterseniz buna bir bakalım. E, ilk önce bir e, özel üçgen var. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Hemen onu bir yakalayalım arkadaşlar. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden şuranın on beş geleceğini gördüm. Bu A B D üçgeninde. Bu A B D üçgeninde şuradaki A C uzunluğu bizim dış açı ortayımız. O zaman yapıyoruz kuralımızı. X bölü tamamı x artı sekiz içerideki parça bölü dışarıdaki parça, yani on beş bölü on yedi. İçler dışlar on yedi x eşittir on beş x artı on beş kere sekiz yüz yirmi. on beş x'i diğer tarafa atarsam iki x eşittir yüz yirmi. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman x'in altmış geldiğini bulabileceğim arkadaşlar. Çözümümüz böyleydi. Yine basit bir dış açıortay uygulama sorusu arkadaşlar. Evet. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bu mesela testteki bence en kaliteli sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bu soruda nasıl bir şey göreceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Buna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada açıortay yok gibi gözüküyor. Aslında var. Peki nerede? Şimdi onu bulalım. Arkadaşlar bakın. Şunu seçelim. Bize B C'yi sormuş burayı. Şimdi bakın burası bir dik üçgen olduğu için bir üç, dört, beş var. Şuranın üç geldiğini ben bir yazayım. <coughs> Arkadaşlar burada şu A B kenarını uzatırsam bakın şuranın yüz seksen yapması için doksan, kırk beş. Evet bakın buraya kırk beş kaldı. Bunu yakalamam gerekiyor. Bunu yakaladıktan sonra buradaki bizim A B D üçgenimizde şuradaki B C dediğimiz uzunluk dış açıortay oldu. Bu dış açıortay buradaki beşin uzandığı kenarla kesişti A'da. O zaman şu noktadan dış açıortay teoremini uygulamaya başlıyorum. Benim üçgenimi ters çevirmiş adam. Ne yapıyorum? A bölü tamamı A artı beş eşittir. Üçgenin içinde kalan kenar bölü dışında kalan kenar. Yani üç bölü dört. İçler dışlar yaparsam dört A eşittir üç A artı on beş. üç A'yı diğer tarafa atarsam A'nın on beş geldiğini yakalayacağım. A'yı bulduk. on beş. Bize A'yı sormuyor. B C'yi soruyor. B C dikkat ederseniz <coughs> pardon, bizim dış açıortay uzunluğumuz. Nasıl bulunur dış açıortay uzunluğu? Kök içinde. Buradaki A dediğim sayıyla yani on beşte buranın tamamı on beş artı beş yirmi çarpılır eksi İçerideki kalan kenarla dışarıdaki kalan üç ve dört çarpılır. on beş kere yirmi arkadaşlar üç yüz, üç kere dört on iki. Çıkarma işlemimi yaparsam burasını ben iki yüz seksen sekiz bulacağım. iki yüz seksen sekiz yüz kırk dört ile ikinin çarpımı yüz kırk dört dışarıya on iki diye çıkarken iki içeride kalacak. on iki kök iki bizim aradığımız doğru seçenek gelecek arkadaşlar. Soru çok güzel bir soru. Burada bu uzatma işlemini, e, yakalayamazsak açıkçası zorlanabileceğimiz bir soru. E, dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar buna. E, bu tarz soruların pratiğini yaparsanız zaten bunlara alışacaksınızdır. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yine bir dış açıortay uzunluğu isteniyor bizden bu soruda. Peki nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. X'i bulabilmem için şuradaki A'yı bulmam gerekiyor. Üçgenim A B C. Bu A B C üçgeninde A D uzunluğu benim dış açıortayım. Peki ne yapıyorum? yirmi birin tamamına oranı diyorum. Yani yirmi bir bölü yirmi bir artı A eşittir. İçerideki kenar bölü dışarıdaki kenar. ikiye böldüm, ikiye böldüm, üçe böldüm, üçe böldüm. İçler dışları vurursam yedi kere dört yirmi sekiz, yirmi bir artı A'ya eşit. yirmi biri diğer tarafa atarsam A'nın yedi geldiğini bulacağım. Buradaki A kenarı yedi çıktı. Peki ben X'i arıyorum. Benim A'yı bulmam gerekiyordu. Buldum A'yı. Peki X nedir? X arkadaşlar eşittir kök içerisinde yirmi bir ile tamamı çarpılacak buranın. yirmi bir artı yediden yirmi sekiz gelecek arkadaşlar. Burayı çarptım. Sonra eksi e, üçgenimizin içeride kalan kenarı altı ile dışarıda kalan kenarı, o da buradaki gördüğünüz parça arkadaşlar sekizin çarpımı olacak. Peki şimdi çarpma işlemimizi yapalım. yirmi bir ile yirmi sekizi çarparsak arkadaşlar beş yüz seksen sekiz. altı ile sekizi çarparsak kırk sekiz. Buradaki çıkarma işlemimizi yaparsak kök beş yüz kırk bulacağız. beş yüz kırkı arkadaşlar kök dışına çıkardığımız takdirde de doğru seçeneğimizi bulmuş olacağız. beş yüz kırkı kök dışına nasıl çıkartabilirim? Ee, bunu, bununla ilgilenelim şimdi isterseniz. Şuraya gelelim. Ben beş yüz kırk yerine arkadaşlar şöyle bir şey yazacağım. beş yüz kırk elli dört çarpı on demek. Burayı biraz daha düzeltelim. elli dört e, yirmi yedi ile ikinin çarpımı, onda iki ile beşin çarpımı arkadaşlar. Buradan şöyle bir şey yakalayacağım. Buradaki yirmi yediyi yani dokuz çarpı üç çarpı dört çarpı beş diye yazarsam beş yüz kırkı elde etmiş olacağım. Bakın şurası dört yapıyor. beş var. dokuz, yirmi yedi yerine de dokuz çarpı üç yazdım. Burada dokuz kere dört otuz altı yapar. Dışarı altı diye çıkar. üç kere beş on beş içeride kalır. altı kök on beş aradığımız doğru seçenek olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.
Evet, bu çözümlerden sonra yine en kısa zamanda M E P kitabındaki açıortay sorularının çözümüyle başlayacağız. Tabii orada daha önce çözmemiş olduğum açılar kısmıyla ve yani ilk baştan açıortaya kadar gelen kısımları da çözmeye başlayacağım arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.